Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı koordinesinde gerçekleşen Kardeş Şehirler Öğrenci Değişim Programı kapsamında Almanya'nın Oberhausen kentinden gelen öğrenciler Mersin'de keyifli bir deneyim yaşadı. Mersin'in önemli tarihi yerlerinden olan Kanlı Divane, Cennet Cehennem Obrukları ve Elisa Sebastia Antik Kenti'ni ziyaret ederek tarihe yolculuk yapan öğrenciler Tarsus Doğa Parkı'nda ise fidan dikimi gerçekleştirdi.
Tam böyle dik yap. Sen tam
Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'nda arkeolog olarak görev yapan Başar Akça, Mersin'in 9000 yıllık kenti olarak anılan hem tarihi topraklarına hem de antik dünyadaki ören yerlerine giriş yaptıklarından söz etti.
Bugün aslında Mersin'in 9000 yıllık kenti dediğimiz hem tarihi topraklarına hem de antik dünyadaki ören yerlerine giriş yaptık. Kanlıdivane Antik Kenti ile başladık. Kanlıdivane Antik Kenti 2300 yıllık bir yerleşim. Buradaki kiliseleri, kalıntıları, obruğu gezdiler ve çok etkilendiler. Gerek fotoğraf çekimleri, gerek de birbirleriyle etkileşimleri oldukça iyiydi. Sonrasında Elaus Sebaste Antik Kenti'ne gittik. Elaus Sebaste Antik Kenti de yine bu bölgede önemli bir antik kent. Özellikle zeytinyağı üretimiyle alakalı çok önemli bir merkez. Orada zeytinyağı nasıl üretilir, amforalar nerede doldurulur, nerede üretilir, onunla ilgili bilgiler aldılar ve antik tiyatroda da çok güzel bir aile fotoğrafı çekildi. Son durak olarak da Mersin'in en önemli turizm cazibe merkezlerinden biri olan şu anda bulunduğumuz yer Cennet Cehennem Obruklarına geldik. Önce Cehennem Obruğu'nda çok yüksekten bir deneyim yaşadılar. Çok etkilendiler özellikle Cehennem Obruğu'nda. Sonrasında da Cennet Obruğu'na indirdik. Yaklaşık 452 basamakla buraya indiler. Burayı keşfettiler ve buradan da çok etkilendiler. Şimdi de asansörle tekrardan yukarıya çıkıp Mersin gezimize devam edeceğiz.
Dolu dolu bir programla Mersin'i gezen öğrenciler ören yerleri gezisiyle de Mersin'in önemli tarihi ve turistik yerlerini gezdiler. Kanlı Divane, Cennet Cehennem Obrukları ile Elisa Sebastia Antik Kenti'ni gezen öğrenciler keyifli bir gün geçirdi.